Niye arıyorsun?
Konuşmak istiyorum.
Konuşacak bir şey yok. Söyleyeceklerimi söyledim ben. Lütfen arama beni.
Eda, sadece Yağmur'la sana yardım etmek istiyorum. İkiniz de tehlikedesiniz.
Harun halledecek her şeyi. Senin yorulmana gerek yok. Hayatımızdaki bütün sorunları düzelteceğiz.
Ona nasıl bu kadar güvenebiliyorsun?
Çünkü Harun'u seviyorum.
Peki ya o? O seni seviyor mu?
Seninle bunu konuşmayacağım bile. İyi geceler.
Dur Eda, kapatma. Tek istediğim senin mutlu olman. Sen benim için her şeyden değerlisin. Ben seni üzecek hiçbir şey yapmam. Ama Harun yapıyor, görmüyor musun?
Harun bize zarar verecek hiçbir şey yapmaz.
Doğru söylüyorum Eda. Harun sizin sonunuz olacak.
Beni iyi dinle. Harun benim sevdiğim adam. Aynı zamanda da kızımın babası. Bize zarar vereceğini nasıl söyleyebilirsin? Sen de Kenan da uzak durun bizden. Asıl zararı siz veriyorsunuz.
Tamam. Sen mutlu ol diye sizden uzak duracağım. Gerekirse seninle ilgili her şeyi unutacağım. Ama bana dikkatli olacağına söz ver. Hiç kimseye güvenme. Harun'a bile.